Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunuzda kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi hemen bakalım. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu. Evet, özellikle bir grup içerisindeki bir yer, bir durumla ilgili arkadaşlar, kendinizi böyle bir ispatlama ihtiyacı, yeteneklerinizi öne çıkarmak ve bu doğrultuda ilerlemekle ilgili durumlar söz konusu olacak gibi gözüküyor. Sanki hani bir grup içerisinden sıyrılmak, yeteneklerinizi bu grup içerisinde göstermek, bir takım çalışması içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Sanki bu zamana kadar, bakın şöyle bir şey var. Bunlar aslında sanki başarabileceğiniz şeyler ama bu zamana kadar belki de göstermediğiniz yetenekleriniz, söylemediğiniz fikirleriniz, kendinizi kapattığınız enerjiler arkadaşlar. Ve ya da işte cesaret edemediğiniz işte adımlar, atıyorum bir hayaliniz var, bir projeniz var. Ama bilmem ki nasıl olur şeklinde belki de tereddütleriniz ve çekinceleriniz yüzünden ertelediğiniz bir durum gibi bunu düşünebilirsiniz. Sanki bu durumla ilgili önümüzdeki günlerde daha böyle bir başarı enerjisi içerisinde olacağınız, yeteneklerinizin görüleceği, göze çarpacağınız, sanki biraz böyle bir kabuk enerjisinden, kapalı enerjinizden de açıkçası sizin de çıkabileceğiniz, kendinizi daha çok göstereceğiniz ve göstermeniz neticesinde de sanki beğeni ve takdir alabilme gibi bir durumunuz söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ne gibi, ne demek istiyorum arkadaşlar? Bazen e, özellikle öğretmen arkadaşlarımız varsa bilirler. Çocuklar, bazı çocuklar bildiği şeyde bile parmak kaldırmazlar ya. Aslında belki de birçoğundan daha zekiler, belki de birçoğundan daha iyiler ama işte derse katılmazlar, parmak kaldırmazlar vesaire vesaire. Aynı sanki sizinki de öyle bir durum. Hayata geçirmek isteyip ya da işte söylemek istediğiniz şeyleri, sustuğunuz şeyleri ya da hareket etmediğiniz durumlarla ilgili kendinizi göstermekle ilgili yeni fırsatlar karşınıza çıkacak gibi gözüküyor ve bu durumu iyi bir şekilde değerlendirecek gibi gözüküyorsunuz. Evet, bakalım devam edelim.
Burada arkadaşlar özellikle bakın kendi bağımsızlığınız, işte kendi başınıza bir şeyler yapabilme, kendinizi özgür hissedebilme, kendi ayaklarınızın üzerinde durabilme, belki işte ne bileyim kendi işinizi kurma en basitinden. Bu bayağı istediğiniz bir konu var gibi gözüküyor. Kendi bağımsızlığınız ve bireyselliğinizi öne çıkarmakla ilgili. Ve bu konuyu bir süreden beri böyle bir yine birçoğunuz için belki de bir önceki kartlarla bağlantılı olabilir ama ben yine burayı bağımsız olarak yorumlayacağım. Kendi içinde yorumlayacağım arkadaşlar. Burada sanki duygusal olarak değer veriyorsunuz. Kendinizle ilgili bir şeyleri gösterebilmek, kendinize ve başkalarına ispat edebilmek adına ya da bir hedefiniz var, işte amacınız var. Fakat bu konuyla ilgili kendinizi bir dizginlediğiniz süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, bu işte arzularınızı, yapmak istediklerinizi bir şekilde bir süreden beri baskılıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Birçoğunuz için bir önceki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Fakat önümüzdeki günlerde bu konuya dair bakın sıfırdan riski göz alarak yeni başlangıçlar yapmak adına adımlarınız olacak gibi gözüküyor. Birey olarak kendinizi öne çıkaracağınız, yeteneklerinizi ortaya çıkaracağınız, belki de bunun işte iş, para, eğitim, kariyer, belki de özellikle işte maddi olarak da karşılığını alma ihtimaliniz olduğu çok güzel başlangıçları yapacaksınız. Sanki böyle içinizden geldiği şekilde davranacak gibisiniz sevgili Oğlak burçları. İş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili arkadaşlar yeni başlangıçlar söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Şu ikine, ikisine bir kart daha seçmek istiyorum. Evet, sanki bakın yine, yine arkadaşlar şu, bu enerji çok baskın çıkıyor. Özellikle bakın iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili. Yine aslında işin gelgitli olduğu, sizin enerjinizin gelgitli olduğu, belki de korktuğunuz, Kastığınız sorumluluk almak, hayatınızın sorumluluğunu ele almak, bunun peşinden gitmek, bununla ilgili başlangıçlar yapma konusunda ertelenen ya da enerji korkular yüzünden bir gelgit durumunda olan ya da endişeler yüzünden bir gelgit durumunda olan bir durum sanki harekete geçiyor gibi gözüküyor. Ve özellikle dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili yeni gelecek vaat eden ya da işte size verimli sonuçlar getirecek olan bir takım başlangıçlar söz konusu olacak gibi gözüküyor. Özellikle burada otorite durumunda olabilirsiniz. Kendi başınıza bir şeyler yapmak, liderliği ele almak, kendi başınıza bir şeyler kurmakla ilgili e, açıkçası yeni başlangıçlarınız olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok baskın çıktı bu enerji. Ha, belki de bu kiminiz için anne baba ben ayrı eve çıkıyorum. Bakın bu da, da olabilir. Sonuçta bir mülke taşınırsınız, kendinize bir yuva kurarsınız, e, kendi hayatınızın kontrolünü elinize alırsınız. Bir kalp kırıklığını geride bırakıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir kalp kırıklığı, bir hayal kırıklığı artık geçmişte kalıyor gibi. Duygusal anlamda kendinizi tatmin enerjide hissettiğiniz, yaralarınızı sarabildiğiniz, tamam artık o kadar acımıyor ki diyebildiğiniz bir duruma doğru, bir konuya dair ilerleyecek gibisiniz. Sanki, sanki şöyle bir enerji olacak arkadaşlar. Sizi hayal kırıklığına uğratan ya da uğratmış olan ne kadar gerçeklikten kopuk beklentiler, düşler ya da hayalleriniz varsa bunlardan kendinizi uzaklaştırıp daha gerçekçi, daha gerçekten sizi mutlu eden enerjilere doğru ilerleyeceksiniz ve bir şeyle ilgili gözünüz açılacak sanki. Oğlak Burcu bak burada böyle şey yaptın, çok e, hayal aleminde geziyordun ama evet tokat gibi belki de hayat sana bir sille attı ama bak gözün açıldı gibi sanki bir duruma doğru ilerliyorsunuz ve bu sizin kişisel ve ruhsal gelişiminiz açısından arkadaşlar çok büyük katkı sağlayacak gibi. Belki hoşumuza gitmiyor, kimse işte canı acısını istemez, kimse hayal kırıklığına uğramak istemez ama sanki bu sizin kişisel gelişiminiz açısından olması gereken bir süreçmiş gibi karşımıza çıkıyor ve bu süreci sanki bakın tamamlıyorsunuz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, özellikle yedili vadeler önemli olmakla birlikte yine sanki daha çok iş, para, eğitim, kariyer ya da hayatta işte kendimizi güvende hissettiğimiz, tamam oldu bu, tamam kafam rahat dediğimiz o enerjilerle ilgili. Ee, sanki bu konuyla ilgili kafanızı kurcalayan, belki aklınızı kurcalamaya çalı-, bilerek çalışan bir takım alengirli durumlar, bir takım kendi içinizde yaşadığınız belki de kafa karışıklıkları, bir takım çıkış yolu bulamamak, aydınlanamamak gibi enerjiler. Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde veya işte ayağınızı kaydırmaya çalışan kişiler arkadaşlar, yolunuza çıkan rakipler ama birazcık da sinsi rakipler. Her türlü bu tarz enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde bakın son sürat bir şekilde hedefe doğru ulaşacağınız yepyeni zafer dolu bir başlangıç sizi bekliyor gibi gözüküyor. Şu kılıç yedilisi enerjisi her nereden kimden kaynaklanıyor kaynaklansın sanki bunu yeneceksiniz. Bakın zaten savaş arabası var ve çok güzel tılsım onlusuna sizi ulaştıracak. İşte maddi olarak her anlamda kendinizi güvende hissettiğiniz bir şeyler kurmak, oluşturmak, bütünleştirmek anlamında yeni başlangıçlara doğru ilerleyeceksiniz. Güzel bir başlangıcınız var sevgili Oğlak burçları. Bir de kehanet destelerinden seçeceğim arkadaşlar. Evlilikle ilgili konular gündeme gelebilir. Tamamen aklında ya da fikrinde biri olmayan arkadaşlarımızın evlilik belki de karşılarına fırsat çıkabilir. Partner ya da partner adayınız varsa ciddi ilişkiye başlamak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili yine konular gündeme gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, bir bakalım, ben buna bir kart daha seçmek istiyorum. Çünkü çok ucu açık. Evlilikle ilgili ya da evlilik yoluna giderken bir takım sıkıntılar, bir takım aşılması gereken durumlar var gibi gözüküyor. Burada birazcık sabırlı olman gerekiyor diyor sevgili Oğlak burçları. Evliliğin varsa belki inişli çıkışlı bir dönemden geçiyor olabilirsin. Ya da işte partnerinle bir türlü ilerleme aşamasına geçemiyor olabilirsin. Daha çok partner ya da partner adayı olan arkadaşlarımız için sanki. Özellikle yani tabii hiç evleneceğim biri çıkmayacak karşıma, kimse benim karşıma çıkmayacak mı dersen zorlanıyor olabilirsin. Duygusal açıdan kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Her halükarda bakın bu dönem evet belki de sıkıntılı bir süreç olabilir. Bu engelleri bir şekilde aşacaksın. Fakat öncelikle burada evet birazcık sanki gayretini gerektiren, dayanmanı gerektiren ya da ne bileyim sabırlı yaklaşmanı gerektiren evet biraz engebeli bir durum olabilir gibi gözüküyor.
Biraz bölünmüş bir enerjin var sevgili Oğlak Burçları. Aynı anda birçok şeye yetişmeye çalışmak, aynı anda birçok sorumlulukla uğraşmak durumunda kalabileceğin gibi bir konuya dair birden fazla seçenek arasında biraz böyle bir kaybolduğunu hissettiğin bir süreç olabilir. Hangisini, hangi yönden gideceğini bilemediğin, enerjinin biraz böyle bir bölünmüş durumda olduğu bir süreçten geçebilirsin. Biraz kafa karışıklıklarına sebep olabilir gibi gözüküyor. Da aynı anda birçok şeyle uğraşmak zorunda kalmak. Şimdi hayatındaki sorun olarak gördüğün ya da açılmayan kilitli kapılar olarak gördüğün her ne varsa bununla ilgili bakın çözüme kavuşacaksın diyor sevgili arkadaşlar. Bir şekilde o sıkı sıkıya kapanmış, açılmayan, hatta belki de işte paslanmış enerjiler, paslanmış kapılara bir çözüm yolu, bir çıkış yolu bularak bunları açabilirsin. Ve daha iyi bir geleceğe doğru, burada neyle ilgili çözüm arıyorsan, neyle ilgili sıkıştığını hissediyorsan, seni hayatında en baskın olarak, en etkili olarak onunla ilgili çözümleri bulacaksın diyor. Yine bakın burada birazcık e, hayatınla ilgili biraz böyle dağıtabilirsin. Dağıtmaktan kastım nedir? Ya tamam ya bugün evi temizlemeyeyim. Anlatabiliyor muyum? Ya gideyim bir yerlerde bir şeyler içeyim. Biraz böyle bir salmak. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Biraz böyle ya da çok sorumluluk, sorumluluk olduğu şeyleri biraz erteleme ihtiyacı. Ki Oğlak Burcu'nun aslında çok zıttı bir enerjidir bu. Ama bir, bazen her insanın birazcık böyle bir kendini dağıttığı ya da dağıtmaya ihtiyaç duyduğu durumlar olabilir. Birazcık bu, bu tarz bir süreçten geçebilirsin. Ama şimdi boş ver ya yarın yaparım ya da işte anlatabiliyor muyum gibi bir süreçten geçebilirsin. Hemen bir de meleklerden bir kart seçelim. Hmm. Şimdi diyor ki bir şeylerin olmasını sabırsızlıkla bekliyor olabilirsin sevgili Oğlak Burçları ama birazcık daha sabra ihtiyacım var diyor. Çünkü aslında bir nevi baktığınız zaman <clears throat> affedersiniz, ilahi zamanlama tam anlamıyla gelmedi. Şimdi biraz akış devam ediyor. Bu akış sonucunda beklediğim bir konuyla ilgili olsun, çözümlensin vesaire dediğim konuyla ilgili birazcık daha zamana ve sabra ihtiyacın olabilir. Birazcık daha zaman akışına güvenmen gerekebilir. Bu iş her neyse doğru zamanlama bununla ilgili gelecek ama birazcık daha akışa güvenip sabretmen gerekiyor diyor bir nevi kartlar sana arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.